Dorado yarı otomatik çift kanat. Kanatları açmak istediğinizde kolu yatay konumda kendinize doğru çekip ray üzerinde sürerek açın. Daha sonra alt kanadı aynı şekilde açın. Sistem minimum eşik seviyesi sayesinde kolay geçiş sağlamaktadır. Ortamı havalandırmak istediğinizde önce üst kanat kolunu, sonra alt kanat kolunu dikey konuma alın ve kanatları üstten açın. Yarı otomatik PSK 160 olarak adlandırılan uygulama, sürme sistemlerin avantajı yanında yüksek ısı ve ses izolasyonu da sunmaktadır. Bir ya da iki hareketli kanat yapılabilmektedir. Kanat genişliği 160 santim, kanat ağırlığı 160 kilogram olarak sınırlandırılmıştır.